Japonya'dan herkese merhaba. Şu an markete gidiyorum. Dışarıda ankastrem tuttuğu için eve geçince konuşacağız. Bekleyin. Evet arkadaşlar, evdeyim. Şu natto'dan aldım da. Bunun sosu yok muydu? Ah, varmış. Bunu deneyeceğiz. Hem de bu hafta hakkında konuşacağız ve yemek yapıyorum aynı zamanda. Ah, bir tane natto'm kaçtı. Çok faydalı bir şey olduğunu duydum. O yüzden umarım çok kötü değildir ve sürekli yiyebilirim ve çok uygun. Bu kadar uygun fiyata bu kadar yüksek değerli besin biraz zor bulunur. Garip kokuyor. Önemli değil. Ne yapalım? Şimdi <laughs> bu haftayı konuşacağız. Bir yandan da tavuğum pişiyor. Ya ben Türkiye'de sakatat seven birisiydim. O yüzden tadının çok kötü olacağını düşünmüyorum. Evet. Bunu karıştırırken bu haftayı anlatayım ben. Ev arkadaşlarım genel olarak evde. O yüzden biraz sessiz olmaya çalışıyorum. Karışır mısınız? Çarşamba günüydü benim okulun ayarladığı görüşme. Ama şöyle bir şey oldu ki gittim. Benim başvuru kağıdımdaki tek bir şeye baktılar. Aa, senin çalışmak istediğin saatler bize uygun değil. Biz sabah arıyoruz. Daha önce de Shorts videosunda bahsettim. Ama yine de bir içerik olarak söyleyeyim. Yani burada da geçsin. Bu yüzden mülakat bile yapılmadan olmadı yani. Çünkü öyle bir ihtiyaçları yokmuş. Öğleden sonra ihtiyaçları ya da akşam ihtiyaçları yokmuş. Gece ve sabah varmış. Ben de gece çalışamam açıkçası. Büyük konuşmayayım da şu an için gece çalışmak istemediğim için okey dedim. Sonra eve gelince ben başta şey sandım. Beni <laughs> beğenmediler. O yüzden öyle yaptılar falan. Sonra arkadaşımı aldıkları için demek ki doğru söylemişler, yalan söylememişler dedim. Eve gelince hemen şey yaptım. Yolda giderken hatta evime yakın bir burger'a başvurdum. Kadın aradı. O kadar hızlı konuştu ki ben de ilk defa telefonla konuştuğum için anlamadım.
Bir şey söyleyeceğim. Bu bayağı kötü kokuyor. Rahatsız olmaz umarım evdekiler. Şu neyse. Yiyeyim öyle açayım. İşte ondan sonra olmadı. Da bana dedi ki Japoncanız geliştikten sonra başvurun. Arkadaşım o kadar hızlı konuştun ki anlamadım. Yani zaten ismimi de yanlış söyledin. Böyle bir şey yaptın. Ne yapayım anlamadım. Biraz insancıl olun ya. Bu kadar kötü davranmayın. Sonra Kura Sushi'ye başvurdum. Ve Sushiro'ya başvurdum aynı gün. Kura Sushi'nin mülakatı diğer gündü. Perşembe günüydü. Sushiro da cuma günüydü. Ama Kura Sushi'ye başvururken yanlış başvurmuşum. Yani şöyle. Ben <clears throat> evimden değil de istasyondan hesaplamışım. Neredeyse 40 dakika uzaklıktaymış. O yüzden yani olsa da olmayacaktı yani. Biraz zor. Bu kadar gidemem. Neyse işte oraya bir gittim. Bana iyi davrandılar. O kadar iyi davrandılar ki şaşırdım yani. Müşteri gibi hissettim kendimi. Sadece şurada bir anlaşmazlık oldu. Ben şimdi akşamdan geceye kadar mesaiye başvurduğum için izin günlerinde, ya izin günlerinde diyorum, Christmas'ta falan çalıştığınızda hangi saatler çalışmak istersiniz diye bir soru vardı. Ben ona sabah saatleri yazdım. Aklınızda bulunsun, uyuşmazlık yapmayın. Muhtemelen o yüzden olmadı. Çünkü kadın emin misin bunu yazmak istediğine dedi. Ben de evet dedim. Ama belirli bir saatte sabit kalmanızı istiyorlar. Farklı saatlerde çalışmak istiyorum diye belirtmenizi istemiyorlar. Sürekli bir test ediyorlar size ya. Çaktırmadan bir test ediyorlar. Neyse. O yüzden diğer gün aradık aradık aramadık olmaz dedi. Yiyelim. Kötü değil tadı. Hiçbir şeye benzemiyor. Tadında beğenilecek bir şey yok çünkü tadı yok. Sadece kokusu var. Kokusu da çok garip gelmedi açıkçası.
Şu eklediğim soslar biraz ağır. Midemi yaktı sanki. Ya da bana öyle geliyor. Bu pilavla çok güzel gider ha. Pilav, yani pirinç çok pahalı olmasa. Hı. Kendi kapak fotoğrafı çekelim. Tadı sanki barbunya'ya benziyor ha. Barbunya severseniz seversiniz bence. Ben biraz barbunya'ya benzettim. Barbunyanın garip kokan hali. Garip kokuyor. Ama burnum alıştı. Çok faydalı olduğunu bildiğim için her gün olmasa da 2 günde bir falan yerim diye düşünüyorum. Ve uygun fiyatlı. 3 tanesi 30 lira falandır ya. İçindeki vitaminler çok fazla olduğu için değer bence. Hiçbir şey değil. Benim Japon yemekleriyle bir sorunum yok. Sadece rameni çok beğenemedim. Yanlış yerde yedim galiba. Bir kere daha şans vereceğim ama şimdi değil. Pahalı çünkü. Yani pahalı değil de. Ama şimdi o kadar para vermeyeyim. Yine beğenmezsem. Yiyorum gerçi de. Sonra işe gireyim de. Arkadaşlar niye bu kadar beğenmemezlik yaptınız ki buna? Beğenmeyenler hani çok kötü falan dedi. Ha, normal bir tadı var. Hatta tadı yok. Bunu tatlıya koysalar fark etmem bile. Kokusu sadece. Geliyor. Bu arada bitti ha. Kanıt olarak. Evet, tipim inanılmaz kayık bir şekilde <laughs> video çekmeye devam ediyorum. Evet, Kurosashi o yüzden olmadı. Zaten yarın aradık aradık aramadık. Olmamıştır dedi ve olmadı. Aramadılar çünkü. <clears throat> Bu arada burada restoranda çalışacaksanız mesela Türkiye'den geldiniz, bir ay sonra işe girerseniz tamam ama bir ay içinde işe girerseniz test vermeniz gerekiyor. O testin sonuçları da açıklanması uzun sürebiliyormuş. 2 hafta falan sürüyormuş. Öyle bir şeyler var.
Açıklamada öyle bir şeyler söylediler. Bütün yerlerde aynı mı bilmiyorum ama sushicilerde öyle. Çünkü Sushiro da öyle bir metin gösterdi. Ben baktım burada bana hiçbir şey sormadılar. Görüşmeye gidiyorsunuz. Bir kağıt veriyorlar. Eğer İngilizce anlıyorsanız İngilizce dolduruyorsunuz. Japonca anlıyorsunuz Japonca falan filan. Onu dolduruyorsunuz. Kura Sushi'de o cevaplarınıza göre soru soruyordu. Hani böyle mi istiyorsun, şöyle mi istiyorsun falan diyordu. Ama Sushiro o cevapların dışında bir sürü şey sordu. Öncelikle şey dedi, okulun ne dedi, okulunu sordu. Üniversite mezunu olma, yani normalde özgeçmiş gerek yok bunlarda ama sorularda vardı özgeçmiş. Ben hani Türkiye'deyken çalıştım falan demiştim. Bana şey dedi, üniversitede mezun olduktan sonra direkt buraya mı geldin dedi. Ben de yok dedim, bir yıl işte avukat olarak çalıştım yani öyle bir şey dedim yani. O da şey diyor, Bengoshi, Bengoshi dedim çünkü. Bengoshi, Kangoshi, Bengoshi, böyle yaptı. Ondan sonra orada bir olumsuzluk mu oldu anlamadım. <clears throat> Ondan sonra dil belgem var mı diye sordu. Arkadaşım dil belgem olsa ben markete girerim <laughs> zaten. Ya da yani dil belgem yok. O yüzden restoranda çalışmaya çalışıyorum. Yoksa restoranda çalışmak zor yani. Dil belgem yok. Şey dedim hani Aralık'ta sınava başvurdum dedim ama pek şey olmadı galiba. Çünkü benim bu gittiğim yerde çalışanların çoğu Japondu. Herhalde bir anlaşmazlık olur diye düşündüler. Yani daha aramadılar. 3 gün içinde ararsak olmuştur dedi. Aramazsak olmamıştır dedi. Bakalım yani ilk gittiğim Kura Sushi'nin mülakatı çok güzel geçti ama sanırım zamanla ilgili bir uyuşmazlık oldu. Dünkü değil, cuma günkünün çok mesafeliydi. Yani bir de ben içeri girdim, sonra herkes bana bakıp duruyor sürekli. Geliyor geliyor çalışanlara bakıyor falan. Yani garipsediler. Sen ne yapıyorsun burada falan. Yani çok ciddiye almadılar sanki beni. <laughs> Biraz ön yargılı davrandılar. Yani sen ne yapacaksın ki burada falan der gibi oldu. Neyse. Yarın da bir yerle bir görüşmem var. Haftaya kadar umarım bir işim olur. Haftaya da işim var diye video çekerim. Gerçi Instagram'da paylaşır mıyım bilmiyorum. Instagram'da da story atıyorum. TikTok'um da var, haberiniz olsun. Böyle işte.
Bir de Sushiro şeye takıldı. <clears throat> Az saat çalışıp haftanın her günü çalışmaya daha sıcak bakıyorlar. Hani bir günde şu kadar çalışayım, kapatayım. Buna bırak pek sıcak bakmıyorlar. Her gün mesela 4 saat çalışmak daha mantıklı geliyor onlara. Çünkü her gün eleman ihtiyaçları var. Haftanın sadece belirli günleri seçerseniz bir şey oluyor. Yani diğer günler gelmez o zaman falan diye bir düşünce oluyor diye düşünüyorum. O yüzden yarın gideceğim yere her gün 4 saat seçeceğim. Bakalım bir etkisi olacak mı? Her mülakata gittiğinizde Japoncanız daha da gelişiyor. Mülakata gitmek okuldan <laughs> daha çok öğretici. Yani şu birkaç günde o kadar çok şey öğrendim ki. Artık telefonla, ha bir de McDonald's aramıştı. Telefonla konuşurken anlıyorum diyecektim. Çünkü dün McDonald's aradı. McDonald's'a başvurmuştum. Dediklerini anladım. Cevap verdim falan. Ondan sonra çalışma istediğim saatleri söyledim. Sonra bak orada da belirli günler söyledim. İyi olmadı. Her gün demeniz lazım. Her gün. Onu anladım. Sonra ülken ne dedi? Türk dedim. Sonra şey dedi. Biz o saatlerde çalışan aramıyoruz dedi. Kapattı. Muhtemelen daha önce birisi bir uyumsuzluk yaptı. O yüzden gittiğiniz yerlerde, çalıştığınız yerlerde güzel etki bırakmaya çalışın ki sizden sonra birisi başvurduğu zaman bir ön yargı oluşmasın. Ülkenizi düşünün. <laughs> İmajınızı düşünün. Hani Türkler böyleymiş dedirtmeyin. İyi olarak anılalım diyorum. Ve yemeğime bakayım. Evet. <clears throat> Salata tavuk yiyeceğim çünkü mochi yiyeceğim. Çok güzel. Mochi yiyeceğim için en son 3 hafta önce mi yemiştim? Ne zaman yemiştim hatırlamıyorum da. Sürekli yemiyorum. Sürekli yersem kilo aldırır diye düşünüyorum. Çünkü çok da masum olduğunu düşünmüyorum. <clears throat> Çok canım çekti ya bu hafta. Alayım dedim. Bu arada bu cuma günü sağlık kontrolü vardı. 114 kilo çıktım orada. Biraz mutlu oldum. Kilo vermek için ne yapıyorsun derseniz zaten toplamda 30 kilo falan verdiğim için az çok anlıyorum. Bence siz de anlarsınız. Özellikle böyle spesifik bir şeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Ben bunu yersem kilo alır mıyım? Evet. Şimdi yersem kilo alır mıyım? Evet. Ama şimdi bunu yerim. Sonra başka bir şeyden kısarım. Tamam. O zaman yürüyüş yaparım. Tamam. Bir şekilde ayarlama yapmanız lazım. Sadece yemeği kısarak kilo verildiğini sanmıyorum. Düşünmüyorum öyle bir şey olduğunu. Zamanında çok denedim. Sadece yemeği kısarak. Bir yere kadar. Yani 5 kilo 10 kilo. Yani 10 kilo sanmıyorum. 5 kilo falan yani.
Hareket şart. Dil okulu nasıl gidiyor derseniz. Ben dil okuluna gelmeden önce daha çok şey biliyordum sanki. Ya sınıfta çok yavaş ilerliyoruz. Ve çok fazla tatilimiz oluyor. Ve tatilimizin olması hoşuma gitmiyor. Çünkü ben burada dil öğrenmek için buradayım. Eğlenmek için burada değilim. Şu işe el atmaları lazım. Bu kadar tatil olmaması lazım. Bilmiyorum. O yüzden çalışmayı çok istiyorum. Bakalım. Baksanıza görüşmelere giderek bile Japoncam bayağı şey oldu. Bir bilgiler kaptım yani. Öyle, başka neler var? Başka bir şey yok. Şimdi plan yaptım N3 sınavı için. Ona yoğunlaşacağım. Geçersem geçerim, geçemezsem geçmem. Yani oturup ağlamam. Çünkü o kadar hayati önemli bir sınav değil. Daha sonraki Temmuz'da N2 sınavına geçmek daha önemli bir hedef benim için. Bitireyim. Evet, kapanışı odamdan yapayım. Bakalım bu hafta neler olacak. Bir film gibi. <laughs> Bir sonraki hafta anlatırım. Yani çekmeyi çok isterim aslında hafta içinde ama inanın o kadar yoğun oluyorum ki ve telefonu çıkarmaya çok vaktim de olmuyor ve insanları çekeceğim diye geriliyorum. Böyle sokakta konuşamıyorum falan. O yüzden böyle anlatmaya devam edeceğim bir süre. Sonrasına bakarız. O zaman görüşmek üzere.